Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım arkadaşlar. Ve Hıdrellez'le alakalı da bazı söyleyeceklerim var, ritüellerimiz var. Onları yapın mutlaka. Evet, Falımda Ne Var kanalından başka kanalım yok arkadaşlar. Bunu belirteyim. Sadece Instagram'da falimda ne var alt tire yazıyorsunuz. Instagram hesabım var. Bu kadar, başka kanalım yok. Özel açılım yapıyorum. Özel açılımlar ücretlidir arkadaşlar. Adı üstünde özel açılım. Soranlar olduğu için özellikle belirtiyorum. Randevulu çalışıyorum. Örneğin bugün, yarın full doluyum. Yani diğer günler için randevu alabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler dileyelim. Güzellikler çıksın. İnşallah arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Evet. Arkadaşlar, izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum şu anda. Ve şöyle söyleyeceğim. İki kişi bir dargınlık yaşıyorsunuz. Ya eşiniz, ya arkadaşınız, ya sevgiliniz. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Birilerine karşı, birine karşı çok tavırlısınız ve ay yıldızlı bir bayrağın arkanızda olması artık nasıl diyeyim, devlet kurumunda bir mahkeme, restleşme gibi bir durumlara kadar gidebilecek bazı insanlarla sorunlarınız olabilir. Lütfen dikkatli olun. Yani hakkınızı resmi, kanuni, yasal yönden halletmeye çalışabilirsiniz. Salyangoz çıkmış burada, asalak gibi birisi. Size yapışan bir isim var arkadaşlar. Asalak gibi olmuş burada. Sizden nemalanmak mı istiyor ya da size niçin bu kadar yapışıyor bilemeyeceğim ama şöyle bir hayatınızdan o kişiyi çıkaracaksınız. Bu aralar çok çok kararlı görüyorum sizi. Evet. Küçük bir kabın içerisine diktiğiniz şöyle saksı gibi bir çiçeği dikiyorsunuz. Onun gözünün içine bakıyorsunuz ki dua ediyorsunuz. Allah'ım gelişsin, büyüsün, mürüvvetini göreyim ya da bir iş kurdunuz. O işin gözünün içine bakıyorsunuz ki Allah'ım işim olsun, gücüm olsun, şöyle bir rahatlayayım diye. İnşallah arkadaşlar göz aydını yaşayacaksınız. Ummadığınız, ummadığınız kapılar açılacak. Onu gösteriyor. Özellikle isminde İ harfi, Manisa'nın M'si, İstanbul'un İ'si, Ve Sivas'ın S'si var bu kişinin isminde. İnşallah arkadaşlar böyle bir rahatlama yaşayacaksınız ki ve burada bir baba yazısı var. Babayla alakalı problem var ise sağlık problemi olur, başka problemleri olur. Babayla ilgili bazı sorunlar, baba eviyle alakalı, baba yani konu burada baba. Onunla alakalı işleriniz var. İnşallah aydınlığa kavuşursunuz. Tepenize bir taş takmışsınız. Burada adınıza bir sıfat eklenecek. Bir kursa mı gidiyorsunuz, bir eğitim mi alıyorsunuz, bir sınava mı gireceksiniz, işe gireceksiniz de adınızın önüne bir sıfat eklenecek, bir meslek eklenebilir ya da bekarsınız, evli bir kadın, evli bir erkek olabilirsiniz. Bu şekilde bir sıfat eklenecek İnşallah güzellikler yaşayacaksınız. Güzellikler dileyelim, güzellikler bulalım inşallah arkadaşlar. Ve burada hani mecazi anlamda söylüyorum, çok af buyurun. Kuyruğu dik tutmak denir ya. Halbuki canınızı çok sıkmışlar, canınızı çok yakmışlar, anlıyorum. Fakat güçlü durmak zorundasınız. Kuyruğu dik tutmak deriz biz burada, buralarda. İnşallah birilerine karşı dik bir duruş sergileyeceksiniz. Benim canımı sıkmayın der gibi bir tavır koyacaksınız. Sınırları çizmek gibi düşünün. İnşallah arkadaşlar güzellikler yaşayacaksınız. Eteğinizi kaldırmışsınız, sanki gökten nasip yağıyor da eteğinize dolduruyorsunuz. Bu erkek de olabilir, bayan da. Bu mecazi anlamda anlatıyorum şimdi ben. Cinsiyet yoktur falımızda. Böyle bir eteğinizi dolduracaksınız. Bir eteğinizi doldurma zamanı geliyor. Bakın, belki hiç işiniz yok, gücünüz yok, maddi sıkıntılar var. Bir sürü çocuk sorumluluğu, eğitimler falan filan, bir sürü masraflar var. Ama burada eteğinizi böyle bir tutmuşsunuz, açmışsınız öne doğru. Eteğinize dolan bir nasip var. Rabbim herkesin nasibini versin ya Rabbim. Ve burada bir yüzük takma töreni. Belki dünürcüler gelecek ya da dünürcülüğe gideceksiniz. Burada bir yüzük takma töreni yaşayacaksınız. 3 gün olur, 3 hafta olur, onu gösteriyor. Bugün yani üçlü bir vakti gösterdiği için söylüyorum. Yani ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü de olabilir bu. Böyle bir durum. İçinize dönüksünüz. Konuyu içinizde çözmeye çalışıyorsunuz. Bazı sıkıntılar var hayatınızda. Fakat şöyle bir çiçek gibi açılıyorsunuz. Bir yardım, bir destek, bir konuşmak bile biriyle bir destektir. Yani kullu hakkına girer. Böyle bir, nasıl diyeyim, derdinizi anlatırsınız. Derdinizin yola girmesi için bir yol gösterir en azından. Derdinizin yok olmasına vesile olur.
Çok güzel bir şey istişarede bulunmak arkadaşlar. Her yaşta, ne yaşta olursak olalım bilmediğimiz çok çok şeyler var yani. Ve burada bir demet çiçek, bir buket gelecek arkadaşlar size. Buketi aldıktan sonra şöyle bir gülümsüyorsunuz. Bir gülümseme geliyor. İnşallah hep gülün, yüzünüz gülsün. Bir otobüs üzerindesiniz, bir yola gideceksiniz. Hatta gideceğiniz yola haber geldikten sonra gideceksiniz. Haber. Bir ses duyulacak, bir haber gelecek. Haber sonrasında uzun bir araçta bir yolculuk var burada. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet. Öyle bir sınırlar çizmiş, sınırlar belirlemişsiniz, duvarlarınız var. Duvarlarınıza kimsenin girmesine izin vermeyeceksiniz anladığım kadarıyla. Fakat burada bir kişi zorluyor, şansını zorluyor arkadaşlar. Hayatınıza girmek için. Kişileri iyi tanımadan kesinlikle ve kesinlikle lütfen hayatınıza almayın. Tepenizde bir sonsuzluk işaretinin olması sonsuza kadar yetecek mutluluğa artık son noktayı koymaya işaret ediyor. Siz de zaten içinizde söylüyorsunuz. Belki ikinci bahar, belki üçüncü baharı yaşayacaksınız. Belki de ilk evlilik yapacaksınız. Bir birliktelik, ilişki başlayacak. İnşallah arkadaşlar böyle bir sonsuza kadar gidecek bir ilişkiden bahsediyor. Evet. Şöyle toplu bir para, elinize bir para gelecek. Bir yardım mı, bir destek mi, bir kredi mi ya da bir alacağınız var çoktan beri gelmiyor. Bir toplu paranın elinize geçeceğini gösteriyor. Arkadaşlar fincanın içerisinde öyle bir kendinizi kitlemişsiniz ki koskocaman bir kilit var burada. Kilidin anahtarı da elinizde. Sadece kendi yolunuza kendiniz ışık tutabilir. O kilitli kapıları siz kendiniz açabilirsiniz. Ay ve yıldızın çok olması vergi, algı zamanında değil ama bilemiyorum muhasebe, vergi, sigorta bu tür işlerle alakalı da bir işleriniz olabilir bu ara. Onu gösteriyor. Çünkü devlet kurumları ay yıldız çok fazla çıkmış. Belki mahkemelik bir işiniz var. Bu da lehinize işler diye düşünüyorum. Öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Kanatlarınızı açmışsınız. Böyle kollarınızı iyice açmışsınız. Kanat gibi arkadaşlar. Ben kanat olarak görüyorum burada. Birçok sorunu, birçok problemi, birçok insanın sorumluluğunu alabiliyorsunuz. Kendinizi çok yoruyorsunuz.
Helak ediyorsunuz belki. İnşallah karşılığını görün. Fakat yanınızdaki kişinin umrunda değil. Siz kendinizi mahvediyorsunuz. Allah aşkına kendinize gelin biraz. Evet. Elinizi böyle açmışsınız. Yıldız var arkadaşlar üzerinde. İnşallah yaptığınız işlerle yıldız gibi parlayın. Yıldızınız yükselecek, yükseliyor. Onu gösteriyor. Burada çok çok güzel. Çok çok güzel gerçekten. Evet. Kısa boylu bir bayan var burada arkadaşlar. Kısa boylu bayanla birbirinize taktınız mı? Ne yaptınız? Böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz kısa boylu bayanla. Şöyle bir kendinizi ona savunmak zorunda kalıyorsunuz. Kısa boylu bayanda da kötülük yok, sizde de kötülük yok. Fakat yanlış anlaşılma var galiba aranızda. Devamlı bir sürtüşme yaşıyorsunuz. Burada onu gösteriyor. Evet. 9 rakamı sizin için çok önemli. Şanslı numaranız 9 rakamı arkadaşlar. Burada Ayşe mi diyeyim, Ayça mı diyeyim, Ayşe mi diyeyim, böyle bir isim yazılı arkadaşlar. Bu kişiyle birlikte bir problem var aranızda. Bunu da çözmeye çalışabilirsiniz. Evet. Bir şeyi yakalamak isterken, bir nasibi tutmak isterken düşüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, nasibi tutmak, işe girmek, nasıl diyeyim? Tabii ki çalışacağız, sıkıntılar çekiliyor tabii ki ama siz hata yapıyorsunuz. Birazcık daha mantıklı, karşı en sonu düşünerek hareket edin. Karşı dedim pardon. En sonu düşünerek hareket edin. Cesaretli olmak güzel tabii ki ama birazcık daha temkinli olun. Çünkü o hedefi yakalarken yere düşüyorsunuz. Yani zorlanıyorsunuz. Kendinizi kapasitenizin dışında durumlara sokunca tabii ki haliyle bir zorlanma oluyor. Sinir sisteminiz, yuvanızın düzeni, her şeyiniz de alt üst oluyor. Lütfen cesaretli olmak güzeldir ama şöyle söyleyeyim, kapasitemizin dışında olursa sıkıntı yaratır. Evet. O kadar çok isim yazılı ki arkadaşlar, burada hangi bir ismi söyleyeceğimi şaşırdım inanın. Kastamonu'nun K'sı, evet, Fatsa'nın F'si ve Ankara'nın A'sı. Bu kişiyle birlikte şöyle diyeyim, belki bu bir avukatınız, belki muhasebeciniz, bilemeyeceğim, kendinize göre yorumlayın ama bazı kilitli kapıları açacaksınız. Bu harfler var isminde. Kastamonu'nun K'sı, Fatsa'nın F'si ve Ankara'nın A'sı var burada.
Evet. Küs olduğunuz biriyle de bir arayı düzelteceksiniz. Bir barış güvercinleri maşallah tepenizde. İnşallah 3 vakte kadar da bu sıkıntının geçeceğini gösteriyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakayım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar tarot açılımı da yapacağım sizler için. Nokta dahi olsa mesaj atın lütfen. Mesajlarınızı mutlaka okuyorum. Okumadım zannetmeyin, okuyorum hepsini. Çok güzel mesajlarınız var. Allah razı olsun hepinizden. Hepsini okuyorum. Evet. Bir mal, bir para için verilen bir mücadeleyi gösteriyor. Bir beklenti var. Bir yerlerden, bir kişiden bir beklenti var arkadaşlar. Kalabalıklar içine gireceksiniz. Kalabalıklar içine gireceksiniz. Dikkat çekeceksiniz. Bir kadın silüeti var. Saçlar kocaman, böyle uzun, böyle gür bir saç var kafasında. Ve şöyle söyleyeyim. Kadını hayal ediyorsunuz. Bakın beni izleyen bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sevdiğiniz, hasret kaldığınız bir insan, belki anne, belki abla, belki teyze, böyle bir durumda olabilir. Beyler için de şunu söyleyebilirim. Hayal ettiğiniz, ümit ettiğiniz bir kadın var burada. Kadın, şöyle söyleyeyim, bakın gösterebilecek miyim acaba? Size karşı böyle bir simsiyah giyinmiş, yüzü bile siyah, siyah çıkmış, böyle bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz diye düşünüyorum. Güzel kalabalıklara gireceksiniz. Çok çok kalabalık, hareketli bir dönem, hareketli işlerinizde bol bereketli, hareketli günler olsun inşallah. Çok çok güzel. Bir iş değiştirme gibi bir şey mi düşünüyorsunuz acaba? Bulunduğunuz yerde iş ortamında biraz sıkıntılı gördüm sizi. Bu iş yeri sizi geriyor mu, üzüyor mu? Oradaki insanlara karşı da bir tavırlısınız. Suratınız dönmüş çünkü. Suratınızı karartıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir de tarot açılımı yapayım. İzleyenin niyetine bir açılım yapıyorum. Bu özel Hıdrellez açılımı. Biraz sonra da size bir ritüel vereceğim. Onu mutlaka yapacağız Allah'ın izniyle. Evet. Evet, parada da pinti, sevgide de pinti insanlar karşınıza çıkıyor. Ve para beklentisindesiniz. Ve bir paranın geleceği, fakat lütfen tutumlu olun diye de kart sizi uyarıyor. Para, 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 maşallah Napolyon'u da geçtik arkadaşlar. Burada yine söylüyorum, bir iş bir işi doğuracak, öbür iş öbür işi doğuracak. Network sistemi gibi düşünün. Ve burada Tavşan gibi de zıplayacaksınız. Yani yeni işlerin doğacağını, koltuk sahibi olacağınızı gösteriyor. Çoktan beri dengede durmaya çalışıyorum, artık yoruldum diyebilirsiniz. Alacağınız bir haberle birlikte inşallah arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dengeyi tutturacaksınız. Dengede bir sıkıntı var ve yıldızlar kardeşleri temsil eder. Kardeşlerle alakalı, özellikle bir tanesiyle alakalı bazı sorunlar var. Çözülmesi gerekiyor. Para beklentim çoktan beri, yıllardır bir para beklentim var, gelmedi, olmadı diyebilirsiniz. Duaların kabulü gibi diyelim. İnşallah arkadaşlar burada birdenbire gelen, aniden gelen emeksiz bir parayı gösteriyor. Burada inşallah ve bir kapı açılmış yemyeşil, bu da 7 vakti gösterir. Yani 7 gün 7 hafta gibi bir süre çok önemli sizin için, 7. ayda olabilir. Yılanın başını ezecek, büyüyecek ve çoğalacaksınız. Sorumluluk sahibisiniz. Kararlarınız daha net. Kalite ve konfor artacak. Hayaliniz var. Ev alayım, araba alayım. Arkadaşlar bunların hepsi olur. Zamanla merak etmeyin. Bu kadar sabrettik, bu kadar sıkıntılar yaşandı. Herkesin hayatında sıkıntılar var. Hayal kırıklıklarım var diyorsunuz. 3 kişi beni mahvetti. 3 kişi arasına beni aldı sanki şamar oğlanı gibi bir sürü hakarete, söze maruz kaldım. 3 defa çok büyük çöküş yaşadım. Hayal kırıklığı yaşadım. Ya da 3 kişi bana arkadaşlıklarım oldu. Üçü de evliliğe gidecekti güya ama üçü de olmadı. Sonuç fiyasko diyebilirsiniz. Hayallerim ve ümitlerimi yıktılar diye işaret ediyorsunuz. Bulunduğum yerde mutlu değilim. Ya çalıştığınız yer ya da yaşam alanınız. Fakat ne yapayım abla? Yapacak bir şey yok. Çarem yok diyorsunuz. Evet, bir mahkeme görebilirsiniz, bir mahkeme yaşayabilirsiniz. Bu mahkemeden öyle büyük sıkıntılı bir sonuç çıkmaz. Onu gösteriyor. Ya da evinizde bir sınava giren varsa, girecek olan varsa, hukuk eğer düşünüyorsa ya da adalet dağıtan bir işi düşünüyorsa inşallah bunu da başarılı olacak. Gözünüzü açmıyorsunuz, sorumluluklar o kadar fazla ve iki omzunuza sorumluluklar var. Ani kararlarınız var. Bu ani kararlar sizi zora sokuyor. Gözünüz kapalı çünkü. Gözünüzü açık tutun. Arkanızdan dönen entrikalar, bir kadın bir erkek ya da iki kişi diyelim. Böyle iki kişiden görülecek gizli düşmanlığı gösteriyor. Kırılmalar yaşadım, vefatler, ayrılıklar, para kayıpları. Bunları bir türlü unutamıyorum. Acıları beynimden silemiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve gelecek bir teklifle sileceksiniz. Merak etmeyin. Bu bir iş teklifi de olabilir, evlilik teklifi de olabilir. Ciddi anlamda bir ilişkiye adım atacaksınız. Yalnızlar için söylüyorum. Evliler otursun oturdukları yerde, yuvanızın kıymetini bilin arkadaşlar. Allah yuvanızı daim etsin. Ve burada Belki 3 kız kardeşsiniz, belki 2 kızınız var, sizsiniz, bilemeyeceğim. Ya da bir çok samimi arkadaşlar da olabilir. 2 tane bayan var yanınızda. Hep birlikte bir kutlama yapıyorsunuz. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Sürpriz olaylar. Kendimi savunuyorum yıllardır. Kendimi bir türlü yanımdakilere anlatamadım ki kim beni anlayacak diyebilirsiniz. Ve burada şunu söyleyeyim. Bir ayakta kalma savaşı veriyorsunuz. Tabii ki bu haliyle insanı belli bir zaman sonra yoruyor. Ve burada tekrar aile olmayı gösteriyor. Ailenin varlığına ve birliğine inanırım diyorsunuz. Aile olmaktan bahsediyor. Renkli ve hareketli bir yaşama geçiş. Belki bulunduğunuz yere şöyle elinizi sallayarak uzaklara bir gidiş, onu gösteriyor. Ve ilgi gösteriyorum ama ilgimin karşılığını göremiyorum diyorsanız eğer arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biten bitmiştir. Yani herkesin yapısı farklıdır. Kardeş kardeşe benzemiyor arkadaşlar. Zaten çocukluğumdan beri bir yarım kalış var, bir blokaj var hayatımda diyorsunuz. Her şey ters gidiyor. Çünkü burada çocukluğunuzda bir şeyler eksik arkadaşlar. Bir yarım kalış var. Bir sağlık problemi mi diyelim, anne babanın ayrılığı mı ya da ezilen bir anneniz mi vardı devamlı yanınızda, ya bir para yokluğu, para sıkıntısıyla mı büyüdünüz, maddi zorluklarla, böyle bir yarım kalış var. Verilen sözler yerine getirilmiyor. Bu yüzden yanlış insanlara güveniyorum, yanlış insanlardan medet bekliyorum diyorsunuz. Arkadaşlar inşallah karşınıza harika bir kişinin gelmesiyle birlikte kafanızdaki bütün soru işaretleri gidecek. Hayatınıza yeni bir insan girecek. Hayatınızın her saniyesinde sizinle birlikte olacak birisi bu. Bulutları dağıtacak inşallah. Tepenizde bulutlar var. Kişinin iyi niyetli bir insan olduğunu gösteriyor. Tarot kartlarımız. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir biliyorsunuz arkadaşlar. Hıdrellez için şöyle temiz bir beyaz kağıt alıyoruz. Beyaz kağıdın üzerine bütün dileklerimizi çiziyoruz. Bakın görsel hafızamıza hem yazıyoruz hem çiziyoruz. Sonrasında içine 50 kuruş, 1 lira ne varsa onu koyuyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle kırmızı bir iple ya da kurdeleyle onu sıkıca bağlıyoruz ve varsa yakınlarınızda bir gül ağacına asıyoruz. Eğer yoksa evinizdeki balkonda ya da evinizin içinde bir saksı varsa onu balkona çıkarın. Ev içinde olmasın lütfen. Balkona çıkarın. Balkonda camın önünde bir yerlere bir çiçeğin dalına, ki gül olması daha makbul. Evimizi sirkeyle temizliyoruz ve gül suyu döküyoruz varsa temin etmeye çalışalım. Gül suyu döküyoruz evimizin içerisine. Kendimiz de şöyle bir aklanıp paklanıyoruz inşallah arkadaşlar. Dileklerimizi diliyoruz. Sabah ezanıyla birlikte yazdığımız dilekleri alıp evimizde bir yıl saklıyoruz. Ben bu şekilde yaptım. Dileğim kabul oldu. Rabbim sizin de dileklerinizi kabul etsin inşallah arkadaşlar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.